Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, vergi usul kanununda yapılan bazı değişiklikleri görüşüyoruz. Aslında yine rötuş ve algıyla meşgul ediliyoruz. Ne bizim ne de vatandaşın bu yutmadığını, meşruluğunu kalmayan iktidar tarafında da iyi bilinmesi gerekir. Desteklemeler gelir vergisinden düşürülecektir. Bu desteklemeler zaten gelir kazanç değiller ki. Devlet çiftçiye diyor ki sen üretim yap, ben de seni desteklerim. Verilen destek zaten üretim sürecinden harcanan paradır. Üreticinin cebine kazanç gelir olarak girmiyor. Değerli milletvekilleri, köylümüz isyanda, çiftçimiz isyanda, esnaf ve çalışan kesim isyanda. Acil kodu ile halkımız iktidar değişikliğini istiyor. Biz bu durumu görmemezlikten gelemeyiz. Değerli vekiller, ben Eylül ayının son haftasında Şanlıurfa ilçesinde toplam yirmi köy ve üç muhtar derneğini ziyaret ettim. İl ve ilçe örgütlerimizle birlikte. Hepsinin ortak eleştirisi ve şikayeti budur. Tarımda girdiler yüzde yüz ile yüzde elli arasında arttı. Mazot, tohum, ilaç, elektrik ve sulamada kullandığımız su faturalarındaki artışla birlikte tarım bitti diyorlar. Köy yolları halen toprak, yol yapılmıyor. Müracaat yapılan köylerde ise bütçede para yok diye durdurduklarını söyleniyor. En ilginç olanı da Suruç'a bağlı Ömer Köyü'nde daha önce asfaltlı olduğu halde yeni yapma vadesiyle asfaltı kaldırılmış, ancak aradan dört beş yıl geçmesine rağmen hala yol yapılmamış. Tarımsal sulamada Kürt köylerine dönüm başı iki yüz elli T L iken Arap köylerine doksan T L'den veriliyor. Bunun iki nedeni var. Bir, Kürt düşmanlığı, ikincisi yandaş ve kutuplaştırma siyasetidir.